Merhaba arkadaşlar. Bugün Şok Market'e geldim. Mutfak camıma bu saksılardan almak istiyorum. Orası çok güzel güneş alıyor biliyorsunuz. 25 lira tanesi. Ve burada bayağı saksı kalmış aslında. İki tane alıp oradaki güneşten faydalanmak istiyorum. Burada bayağı kalmış aslında saksılar. Bayağı kalmış. Fiyatları çok uygun. Bunların fümesinden de aldım. Antrasit rengi olan. Evde var, onlardan da yedekledim. Şu boylarda kalmış.
Bu numara mı?
Füme rengini çok seviyorum. O yüzden ikisini alacağım. Sonbaharda çünkü lazım olacağını düşünüyorum. En azından mutfak camıma koyarım. Orada kullanırım.
Ama 21 lira etmiştir.
Çok güzel.
He? 10 lira mı? Evet, bakayım. 10 lira desene.
Buradan daha var mı?
Burada bayağı kalmış aslında. İyi günler arkadaşlar.